1, 2, 3, geriye. 1, 2, 3. Tamam. Basit. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Evet, biraz daha öne gelin. Her defasında geri gidiyorsunuz. Yaklaşın ama biraz çok sıkıştı.
Bak çok kalabalıksınız ya.
Evet.
Bayağı kalabalıksınız. Süper.
Başlayalım bakalım nasıl olacak? 1, 2, 3, geriye. Evet. 3, 2, 2, 3, 1, 2, 3. Kolları serbest bırak. Harikasınız. Evet. Club dans hazır mı? Club dans. Club dansı hatırlıyoruz değil mi? Biz ne tarafa gidiyorsak siz de o tarafa gidiyorsunuz. Öne, öne, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, öne, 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 öne.
Ben de seni
Hop. Evet, öndeyiz. Aç bacakları. Öndeyiz. Sağ tarafa. Yap, yap, yap. Geri arkasına. Yap geriye. Yap, yap, yap. Düşme, düşme, düşme. Yap, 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 yap. Evet, güzel, güzel, bravo. Önde yarım daire, yarım daire. Yarım daire. Güzel, yapanlar var.
Özlem nereye?
Yapanlar var.
Tamam.
Evet. Haydi biraz daha zıplayalım. Soğumasın terimiz.
O değil.
Hafif, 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 hafif. Şimdi kollarla. B, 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 B.
Parkur sizleri bekliyor. Biz de burada sizleri bekliyoruz. Hayır, 5K çıkmıyor. 5K çıkmıyor. 5K değil, sadece 14K 21K.